Şimdi top Çikaleşi'nin önünde kaldı. Konyaspor hata. Çikaleşi yerde kaldı. Top dışarıda. Köşe vuruşu kararı. Soner Gönül de topu dışarıya bıraktı. Out olduğunu düşündü. Yardımcı hakem köşe gönderini işaret etti. Konyaspor köşe vuruşu kullanacak. Çikaleşi'nin yerde kalışı. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Ahmet ceza sahası içi. Cicaldau yerde kaldı. Devam dedi maçın hakemi. Yaşananlar böyle. Samsunspor ceza sahası içinde. Değişik açılardan ekranlarınıza geliyor. Şatka Cicaldau mücadelesi. Konyasporlu oyuncular penaltı beklediler bu pozisyonda. Ve penaltı noktasını gösterdi Murat Erdoğan değerli izleyiciler. İşaret geldi. Çikaleşi geldi. Çikaleşi Panenka'yla bir sıfır öne geçirdi Konya'yı. Sokol Çikaleşi. Olivier Ntcham. Çikaleşi. Çikaleşi. Soner ceza sahası. Soner vurdu direğin yanından, dışarı gitti top. Olivier Ntcham. Holse şık paslaşmalar. Marius Mouandilmadji şutunu attı Bernardoni. Marlos Moreno araya girdi. Topu kazandı Mikael Tırpan. Şimdi Samsunspor yükleniyor. Mikael Tırpan ortaya çevirdi. Boşta kaldı. Olivier Ntcham vurdu. Bernardoni'den döndü top. Guilherme'nin ortası. Ön direkte Mikael Tırpan'dan döndü. Soner Dikmen voleyi vurdu. Kale önünde bir dokunuş top ağlarda ama offside. Uğurcan offside'de. Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı değerli izleyiciler. Flaviente sağ kanada dönmek istedi. Marlos Moreno araya girdi. Bir kontratak fırsatı Konyaspor için. Marlos Moreno Yunus Emre'den sıyrıldı. Verdi pasını Cicaldau. Kontrol etti Cicaldau. Döndü Çikaleşi şimdi sağ kanatta. Luka Pirip ceza sahası içinde. Luka Pirip kaleci boşta kaldı top. Ardından Yunus Emre dışarı attı. Korner. İkinci gole yaklaştı Konyaspor.
Uzun top Şatka'dan. Muandilmaci. Boşta kaldı top. Muandilmaci zorluyor. Muandilmaci yerde kaldı Muandilmaci. Müdahale topa diyor hakem, gösterdi oyunculara. Penaltı bekliyor Samsunsporlu oyuncular. İtirazlar var. Uzaklaşın benden diyor Murat Erdoğan. Muandilmaci yerde kaldı ceza sahası içinde. Evet, bekleyin diyor Murat Erdoğan. Pozisyon da ekranlarınıza geliyor. Ekranlara geliyor pozisyon. Evet, Murat Erdoğan izledi, kararını verdi ve penaltı noktasını gösterdi. Penaltıya hükmetti, işte pozisyon. Olivier Ntcham geldi. Olivier Ntcham ve gol! Top ağlarda Olivier Ntcham skoru bir bire getiriyor. yetmişinci dakika mücadelede. Cicaldau'nun ortası. Savunmadan sekti top Soner. Hemen geçti karşısına Luka Prip'in. Prip bir kez daha ortaladı. Kafa vuruşu arka direk ve top ağlarda Kalvo ama bayrak havada değerli izleyiciler, offside. Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmıyor. Dimata hazırlanıyor, orta geldi. Kafa dışarıya gitti top ön direkte. Çok önemli bir fırsattı. Oğulcan yerde, Konya'da sakatlık yaşıyor. Evet, burada Osman bileğine doğru basmış. Okan serbest vuruşu kullandı ve son düdük geldi değerli izleyiciler. Maçın sonucu Yılport Samsunspor bir, Tümosan Konyaspor bir.